Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Ee, Hizbullah lideri Nasrallah İsrail'e gözdağı vermiş, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, Kuzey Güney Kıbrıs özür dilerim, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Güney Kıbrıs Cumhuriyeti'nde tehdit etmişti. Ee, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah İsrail'e top İsrail'e topyekün bir savaşa hazır olduklarını söylemiş. Nasrallah ayrıca Lübnan'a olası bir saldırıda İsrail uçaklarını açması halinde Güney Kıbrıs Cumhuriyeti'nde hedef alacaklarını söylemişti. Nasrallah bu durumda Güney Kıbrıs Cumhuriyeti'ni savaşan bir taraf olarak göreceklerini, buna göre tutum sergileyeceklerini söylemişti. İsrail'in Kıbrıs'ta sürekli askeri tatbikat yaptığını vurgulayan Nasrallah, Güney Kıbrıs'ta, yani Rumların olduğu yerde Lübnan'a yönelik olası bir saldırıda Güney Kıbrıs havaalanlarının ve üslerinin kullanılacağı yönünde istihbarat ve duyumlar aldıklarını kaydetmişti. Nasrallah bu açıklamaları İsrail ordusunun on bir Haziran'da Lübnan'ın güneyine düzenlediği hava saldırısında öldürülen Hizbullah komutanı Talip Sami Abdullah için, için düzenlenen anma töreninde video konferansa katılarak yapmıştı. Evet, bu önemli. Dolayısıyla Nasrallah'ın Güney Kıbrıs'ı özellikle niçin uyardığının önemi de ortaya çıkmış oluyor. Evet, dinlediğin için teşekkür ediyorum.